Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizi setinde e, virüs nedeniyle artık dizimizin sezon finali bu hafta değil de gelecek hafta çok eğlenceli bir şekilde sezon finaline çıkacaklar e, ve Haziran ayından itibaren artık dizi bölümlerimizi seyredebileceksiniz. Evet arkadaşlar, her gün test edilen Hande Erçel, Kerem Bürsin ve diğer oyuncularla birlikte testlerin bazılarının testleri negatif, bazılarının ise testleri çok yazık ki pozitif çıkıyor ve dizi çekimlerinde oyuncu, ekip zorluğu yaşandığı için de artık dizimizin sezon finaline çıkma kararı ortaya çıktı. Ve bakalım oyuncularımız nasıl korunacak, bundan sonra neler olacak neler.